Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size Red Ball oynayacağım. Arkadaşlar burada Red Ball'la ilgili size bir şey söyleyeceğim ama inanmazsanız inanmayın. Ben bunu gerçekten söylüyorum. Red Ball'u ben 4 gün içinde yükledim. 4 gün diyorum. 3 gün içinde yükledim ve oyunu 3 gün içinde bitirdim. Arkadaşlar sizlerle sıfırdan başlayıp sizlerle oynamak istedim. Arkadaşlar inanmayan bakar. Bütün toplara sahibim. Ve bütün yerleri yaptım. İnanmayan inanmasın arkadaşlar. Elimde kanıtlarım var. Bakın buradan başladım böyle. Bütün bölümleri bitirdim. Hepsinde bakın altın madalya. İyice bakın. Hepsinde altın madalya var. Oyunu kökten bitirdim. Ama size yine sıfırdan başlayarak gideceğim. Şimdi hikayeyi izleyelim bakalım. Şu an hikaye güzel aslında. Hikayemiz bitiyor. Ben bu topla oynuyorum. Tercih ediyorum çünkü en güzel top bu. Arkadaşlar burada size bu topların nasıl alınacağını göstereceğim. Bir de bunu göstermek istiyorum. Bazı bilmeyenler vardır. Arkadaşlar ilk şu maçı bitireyim bir. Hemen şuradan çıkacağım. O reklam girdi. Bu reklam durduruluyor arkadaşlar. Şimdi durduruldu. Bekleyin, şimdi ben interneti kapatıyorum. Şimdi tekrar gireceğim. Şu an çıkayım şuradan 2 dakika. Tekrar gidiyorum. Arkadaşlar nasıl olacağını göstereyim. Arkadaşlar şimdi o basketbol topu var ya arkadaşlar, o bilmiyorum. O basketbol topu altta bakın burada oyun konsolu var. Şu an yeşil olan yer. Ha, ona gidiyorsunuz, böyle bağlanıyorsunuz. Bağlanınca zaten bu basketbol topunu size bedavaya veriyor. Eğer bağlanmazsanız istediğiniz kadar bölüme geçin, hiçbirini vermiyor. Zaten bu sarı topu üzerine tıklayın. Tamama basın, veriyor bedavaya. Bu domates topunu da buradan Twitter veya Facebook şeyini ziyaret ederek alabilirsiniz. Arkadaşlar bunu Fosbos'la savaş yapıyorsunuz. Fosbos arkadaşlar 4. bölümdeki canavar. Bu. Bu boss. 60. bölümdeki boss. Tamam, şimdi başlayalım tekrar. İkinci bölümdeydik. Arkadaşlar en merak ettiğime de gelecek şimdi. Var ya o benim o portakal şey boss'u. He, portakal şey işte.
Topu bekle, ben fos tamam bu da olur. Ya portakal topu. Ha, tamam portakal topu. O portakal mı ne arkadaşlar, söyleyeyim bana ya. Şeftaliye benzettim ben en çok ama portakal da olur. Bakın arkadaşlar ben ama fos topunu çok sevmiyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü o da kötülere benziyor. Bildiğin tıptımı aynısı. O zaman bu bölüm fos boss'la geçirelim. Fos boss yani fos topuyla. Güzel yani. Oo bekle. Aynı bu yüz ya. İki canım var bu arada arkadaşlar. Bu videoyu iki canla geçirmeye çalışacağım. Canımız biterse de yani bilmiyorum, videoyu bitiririz. Ama benim iyi arkadaşlar, ben eskiden çok seviyorum bu oyunu. 3-4 yıl önce ben bu oyunu bitirememiştim. Bitirmek hep aklımda vardı ama bitirdim. Demek ki bugüne şeymiş. Bugün bitirdim oyunu. Tam bugün bitirdim. Hop hemen şuradan geçelim. Bu arada arkadaşlar 2 abone birden atlamışız. Dünkü videodan sonra. Ondan çok mutlu oldum. 2 abone birden. Son 2 abone sonra arkadaşlar yüzümü gösteriyorum. Hani siz de abone olmayı unutmayın. Yüzümü göstermemi istiyorsanız. Hemen şuraya şey yapalım. Sıfırdan başlamak da güzel bir duygu ya böyle. Hemen sıfırdan başlıyorum. Canım benim, ben bunu asla silmem. Çünkü rekor kırmışım. Kendi rekorum yani. Dünya rekoru değil de. Hemen hop hemen şöyle şu bütün yerlere geçelim. Şu odunu at. Tamam. Hızlıca hop. Hop. Reklam girdiği için interneti kapatıyorum arkadaşlar. Reklam girince de bazenleri durduruluyor. O yüzden yani kötü oluyor. Videonun bozulmasını istemiyorum. Hadi geç şuradan. Kaçıncı bölümdeyiz? Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın daha bölüme başlamadan burada bekleyin. Şimdi canımız bir ya. Bir tane canımız gitti ya bizim. Buradan baştan baş tuşuna basarsanız yine aynı yerden başlıyorsunuz ve canınız normal şey oluyor. Gördüğünüz gibi. Bunu ben kendim buldum. Of, seni hemen şuraya düşürelim. En korktuğum yer de burası. Burada canımın gitmesini istemiyorum. Ha, gitmedi. İkinci yer burası kolay ya. Sadece üstünde dengeli olacaksın. Hop tamam, ben geçerim burayı. Sizlerle ilerideki bölümleri çok hoşuma gidiyor. İlerideki bölümler sizde acaba nasıl olacak? Ha, buraya. Hop. Sana binelim. Hop hemen hemen. Videoyu çok uzun tutmayacağım.
Bunu çoğu kişi çekmiş videosunu. Ben de bir çekeyim dedim. Ben hilesiz bitirdim. Çoğu kişi premium alıyor. Ay no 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 tamam. Çoğu kişi premium alıp bitiriyor böyle sınırsız canları oluyor. Benim sınırsız canım olmadan bitirdim. Ama çok zordu arkadaşlar yani. Siz isterseniz hileli yükleyin. Ben hileli yükledim ama hileli de canım sıkıldı benim. Ama bu hilesiz. Bakın canım zaten 2 yazıyor orada. Hileli de canımız sınırsız. Ben hileliyi sildim. Böyle daha iyi. Bence siz de normal yükleyin. Normal oynayın. 7. level'dayız. Tak tak. Ben bunların hepsinin taktiğini biliyorum. Şimdi o 11. level'a gelelim ve size o portakal yeri, portakal şeyin nasıl alınacağını göstereceğim o topun. Bilen var mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar bu yalan değil. İsterseniz için yeni hesap açarım. Ama bu hesabı da emeğim boşa gider ama sizin için açarım gerekirse. Hemen şuradan geçelim. Bekle ya, şunu ileri atarım şöyle. Hop zıpla. Oh my god. Ha bu yıldız ama çok sıkıntı. Alabilir miyim? Ha, aldım. Onu çok uzun zaman bekletiyorum da alamıyorum bazen. Hemen bir 11. bölüme gelelim de size nasıl alacağınızı göstereyim o topu. Bir de birinci bölümde alıyorsunuz onu arkadaşlar. Birinci bölümde o portakal topunu almak çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey ya. Hop sen öl bakalım. O en güzel. Ay ay ay. Düşmedi lan. Düşsene. Ben düşürürüm. Ay ay diyecektim ama demedim. Hemen sen burada kal. Orada kalsın o. Hop. Bun hop. Tamam. Herkesin yapış şekli farklı ya. Mesela diğer bazıları bunu getiriyor buraya. Sonra geri itiyor falan filan. Benim yapışım öyle değil. Sadece bunu iteceksiniz. Şimdi buraya çık, şunu al. Şarjım kaç? 5, tamam. Video dayanır ya daha. Daha var. Orada arkadaşlar evde kalın. Arkadaşlar burada ben arkadaşım olan Ali Çınar'a selam söylüyorum. Bu arada arkadaşlar evinizde kalmayı unutmayın. Bence evinizde kalın. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Dışarı çıkmak çok tehlikeli. Daha dün dediler ki dışarı çıkma yasağı geldi. Bunu önceden vermeleri gerekiyorlardı. Önceden vermeleri gerekiyorlardı ama geç verdiler. Yani bu kararı Recep Tayyip Erdoğan vermesi gerekiyordu ama yani çok geç verdiler. Neden böyle geç verdiler anlamadım ben. Hop şuraları da güzelce geçiyoruz. En korktuğum yer. Geçtim. Ah. Ah. 10. level. 11. level'da göstereyim size.
Alamadım. Bekle baştan başlayalım. Onu almam gerekiyor. Sizler hiç yıldız kaçırmadan. Evet şu an ben bütün yıldızları topladım ama tekrar oynuyorum sizinle. Lan. Az kala düşüyordum ha. Şu an hiç canım gitmedi gördüğünüz gibi. Hop. Aha gitti. Hayır. Ne olur ya 11. bölümü göstermek istiyorum. Onu alayım. Ah tamam. 11. bölümü gösterebilir miyim acaba ya? Bir aklımda o var. Tamam burası kolay. Bakın ben de sizden birisiyim ama yuvarlak halinizim. Yuvarlak halinizi hiç sevmiyorlar bunlar ya. Hadi ya. 11. bölüme kadar olsun bu videoda o zaman. Çünkü çok fazla alan bekle. Az kala yere düşüyorduk. Hop. Bir de burada düşersem ölürüm ha. Ne olur ölmeyeyim şimdi ya. Şimdi ölürsem çok kötü olur. Ya neyse ya. Of. Neyse ben göstereyim zaten. 11. bölüm takıldık. İşte arkadaşlar 11. bölümde şöyle bir şey. Böyle dönme sarkaçlı bir yer var. Dönmeli bir yer. Orada dönmeli yerde işte o dönmeli yerin üstüne çıkacaksınız. O onun üstünde veriyor. Haşı topu. Nerede onun adı? Bu top. Aynen bunu veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. 11. bölümden devam edeceğiz diğer bölümde.